Keçeli kalemlerle yazı yazarken kaleme ne kadar baskı yapılırsa yazı o kadar koyu olur ve mürekkep daha fazla harcanır. Burada baskı şiddetini ve yazı koyuluğunu vermiş. Demiş ki azsa iki üzeri bir, bir harf için, ortaysa iki üzeri iki miligram, çoksa iki üzeri üç miligram mürekkep harcanır bir harf için. Sonra matematik zekadan, matematikte zekadan önce sabır gelir diye bir yazı var. Ahmet her cümlede bir koyuluk seviyesini en az bir kez kullanmak şartıyla cümlenin tamamını keçeli kalemiyle en çok kırk defa yazabilmektedir. En çok kırk defa yazabilmektedir. Buna göre Ahmet'in kalemindeki mürekkep en çok kaç miligramdır? Her kelime aynı tonda yazılmıştır diyor arkadaşlar. O zaman her kelime aynı tonda yazılacak. Şimdi matematikte kaç tane harf var ona bakalım. on bir tane. Zekadan da yedi tane. Önce de dört tane. Sabırda beş tane. Gelirde beş tane. Şimdi harf sayılarını buldum. Bu e, kelimeler aynı tonda yazılacakmış. Mesela yani şu bir tane harfi az yazayım, diğer harfi çok yazayım, bunu orta yazayım diyemiyorsun arkadaşlar. Şunu orta yazacaksan hepsini orta yazacaksın. Az yazacaksan hepsini az yazacaksın. Şimdi bize şöyle bir açıklama getirmiş. Demiş ki cümlenin tamamını keçeli kalemiyle en çok kırk defa yazabilmektedir. Şimdi en çok yazmasını istiyorsam ben, kalemimin en çok yazmasını istiyorsam kalemi daha az yere bastırırım ki mürekkebim daha fazla yazsın. O zaman diyorum ki mürekkebimi ben daha az yere bastırmışım. E ama hepsini kullanacağım. Hepsini kullanacaksam e, uzun harfleri, uzun kelimeleri e, daha az bastırarak yazayım. Kısa kelimeleri daha çok bastırarak yazayım. Çünkü bu şartı sağlasın. O zaman diyorum ki arkadaşlar ben şu iki üzeri üç sekizdir. iki üzeri iki dörttür. iki üzeri bir ikidir. Mantığım şu olacak. En çok yazmak istiyorsam en uzun kelimeyi en az koyulukta yazmam gerekiyor. E o zaman şunu bir kere kesinlikle daha en az bastıracağım. Sonra en az olanı en çok bastıracağım. sekiz. Ondan sonra bu ikisi var, fark eder mi? Etmez. Şuna da dört diyorum. E geriye kalan ikisini hepsini bir kez kullandım en az arkadaşlar. E geriye kalan ikisini ben daha çok kullana yazabilmek için en az baskıyla yaparım. O zaman bunlar da iki olur arkadaşlar. O zaman diyorum ki on bir harf için iki miligram harcanmışsa toplam yirmi iki harcanmıştır. E, yedi harf için iki miligramsa toplam on dört. dört harf için her biri için sekiz harcanmışsa otuz iki diyorum arkadaşlar.
beş harf her harf için dört harcanmışsa yirmi. beş harf her harf için on iki harcanmışsa on. O zaman hepsini topluyorum arkadaşlar. Hepsinin toplamı doksan sekiz geldi. Yani ben bu yazıyı bir kez yazarsam kuralına uygun olarak doksan sekiz miligram tüp tüketmiş olurum. E kırk defa yazıyormuş en çok. kırk defa tamamını en çok yazıyormuş. O zaman diyorum ki çarpı kırk yaparsam ne kadar mürekkep gittiğini bulurum. Evet, ne kadar mürekkep gider arkadaşlar? üç bin dokuz yüz yirmi mürekkep gider arkadaşlar. Cevabı hemen A işaretlemiyorum çünkü küçük bir nüans var burada. Yani e, ince bir şey var burada. E, diyor ki en çok kırk defa yazılıyor. Yani kırk bir yazılmıyor. kırk bir bitmiyor. O zaman diyorum ki ya ben şuraya kadar gelirim. Şu en sonuncusunu yazamam. Ya da şuraya kadar çıkarım R'nin. R bitmez. Böyle bir mantıklı yürütmüş soruda. E, o zaman diyorum ki doksan sekiz miligram harcasam tam bitiririm. E, tam bitirmek istemiyorum ben. O zaman diyorum ki doksan yedi miligram harcıyorum. O zaman en çok kırk defa yazmış olurum. kırk biri yazmış olmam. E, İkisini toplarsak da dört bin on yedi olur arkadaşlar. Yani cevabım Bursa. E, bu ince şeyi düşünmüş olamayabiliriz. E, o yüzden A şıkkına düşme ihtimalimiz çok büyük arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. E, on yedinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir fabrikada çalışan işçilere her ayın sonunda çekiliş ile ikramiye çekleri dağıtılmaktadır. İşçiler bu ikramiye çeklerinin üzerinde yazan miktar kadar istedikleri mağazada alışveriş yapma hakkına sahiptir. Bu fabrika sahibi aşağıdaki gibi özdeş ikramiye çekleri hazırlamıştır. Yani özdeşlemesi büyüklükleri eşit arkadaşlar. Diyor ki fabrika sahibi bu çeklerden belirli sayıda bir kutunun içine atıyor. Kutuda on T L, yirmi, elli, iki yüz T L'lik ikramiye çeklerinin toplam tutarları birbirine eşit olduğu anda bu kutudan rastgele bir çek çeken çalışan çektiği çekin üzerindeki tutarın elli T L olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Çek, çeken, çalışma falan biraz karıştı arkadaşlar. Şimdi elli T L olma olasılığını soruyor. O zaman ben diyorum ki acaba kaç tane elli T L olur? Şimdi birbirine eşit oluyormuş toplam tutarları. O zaman diyorum ki hepsinin ortak katı iki yüz olur. iki yüzden bir tane olsun. elliden dört tane olmalı ki iki yüz olsun. yirmiden on tane olmalı. ondan da yirmi tane olmalı. Arkadaşlar bunların katları da olur. Örneğin iki tane bundan, sekiz tane bundan, yirmi tane bundan, kırk tane bundan. E, sadeleşince yine bu duruma gelecekler. Bana elli T L olma olasılığı diyorsa elli T L kaç tane var? dört tane. dört bölü hepsi. on, otuz, otuz dört, otuz beş. O zaman cevabım ne geldi? dört bölü otuz beş. Basit soruydu arkadaşlar. Ee, bunda sürenizi arttırıp diğer sorularda bu süreyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. on sekizinci sorumla devam ediyorum ben.
A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere üslü köklü sayıların kurallarını vermiş arkadaşlar. Burada sonra demiş ki yukarıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgen şeklinde bir pano, yani mavi ve panonun içine yerleştirilmiş bir kenarı iki kök üç santimetre olan kare şeklinde kırmızı bir fon kağıdı görülmektedir. Evet, fon ka- kağıdının bir kenar uzunluğu iki kök üçmüş arkadaşlar. O zaman diğer kenarda iki kök üçtür. Bu panoya rastgele batırılan bir iğnenin mavi renkli alana batırılmış olma olasılığı iki bölü üç olduğuna göre panonun çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar e, mavi bölgeye batırılmışsa ben diyorum ki mavi bölgenin alanından, yani tamamının alanından büyük dikdörtgenden şunu çıkarırsam mavi bölgeyi bulurum. O zaman diyorum ki tamamının alanı x olsun. Eksi diyorum şuranın alanı. iki kök üç, burası da iki kök üç ise arkadaşlar. iki ile ikiyi çarptım dört, kök üç ile kök üç çarptım üç, dört kere üç on iki. E, tamamının alanından on ikiyi çıkarırsam mavi bölgenin alanını bulurum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Tamamının alanından mavi bölgenin, kırmızı bölgenin alanını çıkarırsam mavi bölgenin alanını bulurum. Bölü x. X tamamı eşittir arkadaşlar. Ne geldi? iki bölü üç geldi. Şimdi çapraz çarpım yaparsam iki ile x çarptım iki x eşittir. üç ile de bunları çarpacağım. üç x eksi üç kere on iki arkadaşlar otuz altı. Hemen otuz altıyı şuraya atayım artı otuz altı olarak. iki x'i buraya attım eksi olarak. üç x'ten iki x çıktı, bir tane x. Şimdi x'i otuz altı buldum. Neyi buldum arkadaşlar ben? Tamamının alanını buldum. otuz altı olarak. Bana diyor ki dikdörtgenin çevresi kaçtır? E otuz altı ise e buralar ne olabilir acaba dikdörtgenin? bir çarpı otuz altı olabilir. E iki çarpı on sekiz olabilir arkadaşlar. üç çarpı on iki olabilir. dört çarpı dokuz olabilir ve altı çarpı altı olabilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle dikdörtgen dediği için şu altı çarpı altıyı bir eliyorum. Sonra bakmam gereken hepsi olur arkadaşlar. Ama önemli olan şurası. Şurası iki kök üçmüş arkadaşlar. iki kök üç. ikiyi içeri aldım dört olarak. dört kere üç kök içinde on iki. Demek ki şu dikdörtgenin bir kenarı kök on ikiden büyük olmalı. E o zaman bakıyorum hangisi kök on ikiden büyük? E, bir olamaz, iki olamaz, kök dörttür. Kök on ikiden küçük. üç olamaz, kök on ikiden küçük, kök dokuzdur. dört kök on altı, kök on ikiden büyük. O zaman olabilir. Tek cevabım var arkadaşlar. O zaman bu olabilir. dört, dokuz, dört, dokuz.
O zaman diyorum ki dört, dört daha sekiz, dokuz, dokuz daha on sekiz, sekiz, on sekiz daha yirmi altı olur çevrem arkadaşlar. Geçiyorum on dokuzuncu soruma. Türkiye'de bazı illerdeki iki bin dokuz yılından iki bin on dokuz yılına kadar olan karbondioksit e, emisyon miktarının değişim sütun, değişim sütun grafiği ile gösterilmiştir. Değişimi sütun grafiği ile gösterilmiştir. E, maviler iki bin dokuz, bordolar iki bin on dokuz, İstanbul, Rize, İzmir e, ve Ankara var. Buna göre emisyon miktarının değişim yüzdeleri oklarla gösterilirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuna bakıyorum. Okların büyüklüğü yaklaşıktır. Yani tam olarak cevap istemiyor benden. İşte ne kadardır, yüzdesi ne kadardır diye bir cevap istemiyor. Şimdi Rize gözüme çarptı. Hep artmış arkadaşlar ama Rize'de azalmış. E Rize'de azalmışsa yanlış, yanlış. Rize'de azalmış, Rize'de azalmış. O zaman B ve D arasında seçim yapacağım. Şimdi şuraya baktım. İzmir'inki de ikisinde de aynı gibi. Boylarını tam bilmiyorum arkadaşlar ama ikisinde de aynı gibi. İzmir'in artışına bakıyorum. doksandan yüz on yedi olmuş. Yani yirmi yedi genç arkadaşlar. yirmi yedi. Sonra şuraya bakıyorum. yüz kırk iken ne kadar olmuş arkadaşlar? yüz seksen iki yani kırk iki. Şuna bakıyorum. yüz yirmi iken yüz altmış sekiz yani kırk sekiz olmuş arkadaşlar. Şimdi diyorum ki İzmir'i yaptığıma göre bu artık benim için önemli değil. Şimdi acaba B mi D şıkkı mı? Buna göre yorum yapacağım. Burada İstanbul'u fazla vermiş. Ankara'yı az vermiş. Burada Ankara'yı fazla vermiş. İstanbul'u az vermiş. Şimdi aradaki fark kırk iki ise ben diyorum ki bunun yüzdesini hesaplarken arkadaşlar acaba kırk iki artış ne kadara denk gelmiştir? Önceki arttığına göre diyorum ki yüz kırkın yüzde kaçı kırk ikidir diyorum. Şuradaki sıfırlar gitti arkadaşlar. Ee, şu onu çarpı olarak gönderdim buraya. Bu on buradan gitti. Her iki tarafı on dörde bölersem x'i bulurum arkadaşlar. Şöyle şunları sadeleştirdim. Burada üç kaldı. üç kere on otuz. Evet, x değerim otuz geldi arkadaşlar. Demek ki bunun yüzde otuzuymuş. E şunu bulacağım. yüz yirmi iken arkadaşlar kırk sekiz artmış. Diyorum ki ilk durumda son durumda. Demek ki yüz yirminin yüzde kaçı bölü yüz eşittir kırk sekizdir diyorum arkadaşlar. Çünkü ilk durumdan artmış. E şuradaki sıfırları gönderdim. on buraya çarpı olarak geldi arkadaşlar. Her iki tarafı on ikiye bölersem ben Şurada bir kalır. Şurada dört kalır. Evet, dört ile onu çarptım. kırk geldi. Demek ki bunun yüzdesi de kırkmış. Evet arkadaşlar, o zaman ikincisi daha uzun olacak. O yüzden cevabım Denizli geliyor. Şimdi bazı arkadaşlarım şöyle yorum yapıyor. E, hocam şununki kırk iki artmış, bununki kırk sekiz artmış. O zaman kırk sekiz daha büyüktür. O yüzden Denizli. E o zaman arkadaşlar şöyle yorum yapamam ben. E, bu yirmi yedi bulmuştum. Değil mi arkadaşlar? Bunda kırk iki buldum. İkisinin boyu aynı. O zaman burada da bir yanlışlık vardır. Bunu da yanlış kabul etmeniz gerekiyor sizin mantığınıza göre. Bunların yüzdesini bulacaksın. Yüzde bulurken de ya ben neyin neye göre durumunu alacağım demeyeceksin. Artış ne kadar arkadaşlar? Artış kırk iki milyon ton. E nereden artmış? yüz kırktan artmış. O zaman yüz kırkın yüzde kaçı kırk ikidir? İlk durumun kaçı artış miktarıdır diye bir yüzde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben son sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Bilgi tepki süresi sürat koşullarında başlangıç işaretinin verilmesiyle sporcunun başlangıç noktasından ayrılmasına kadar geçen süredir. Yani çok az bir süre arkadaşlar bu süre. Diyor ki tepki süresi koşu süresi ikisini toplarsak biz koşuyu toplam bitirme süresini buluruz. Yukarıda dört sporcunun saniye cinsinden koşuyu toplam bitirme süreleri. Evet, o zaman eşittirin karşısı arkadaşlar. Buralar verilmiş bana. Her bir yarışmacının koşu süresi koşuyu toplam bitirme süresine en yakın tam sayıdır. En yakın tam sayıdır koşu süresi. E şu demek ki arkadaşlar en yakınıymış. Diyor ki tepki süresi en az iki nolu yarışmacı aynı zamanda koşuyu birinci tamamladığına göre A aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A birinci ise hepsinden küçük olacak arkadaşlar. O yüzden kök doksan beş olamaz. Diğer üç arasından yorum yapacağım. Şimdi en yakınsa koşu süresi bitirme süresine en yakınsa diyorum ki şundan en küçük kök yüz vardır arkadaşlar. Kök yüz vardır. E şundan kök seksen bir vardır arkadaşlar. E bundan da küçük kök seksen bir vardır. Ya hocam en yakın diyor. Siz doksan dokuza en yakın seksen biri alıyorsunuz. Kök yüzü almıyorsunuz. E arkadaşlar yani mantık olarak düşünürsek şurası kök doksan dokuz olsa, şurası kök yüz olsa e neyle toplarsan kök doksan dokuz olur? Biraz mantıksız olur arkadaşlar. O yüzden en yakın demesinin sebebi yani buradan düşük kök altmış bir var, kök altmış dört var, kök kırk dokuz var. Bunların içinden en büyüğünü, en yakınını seçmenizi istiyor. O zaman şöyle bir yorum yapıyorum arkadaşlar. Ben e, kareköklü sayılarda sıralama yaparken örnek veriyorum. Şöyle diyordum. Kök dokuz ile kök on altının arasında ne vardır arkadaşlar? Rastgele diyorum. Kök on bir vardır. Kök on bir acaba hangisine daha yakındır? Şu aradaki fark iki, şu aradaki fark beş olduğu için kök dokuza daha yakındır. E normalde şöyle bir şey yapamam. Kök on birden kök dokuzu çıkarıp ikidir diyemem. Çünkü kareköklü sayılarda çıkartma yapabilmem için karekök içleri eşit olması gerekiyor. Ama ben mantık olarak düşünüyorum. Bu arası toplam yedi parçaysa iki parça buna yakın, beş parça buna yakın. Hangisine daha yakın? Buna daha yakındır. O zaman böyle, burada da öyle bir mantık uygulayacağım. Diyeceğim ki e o zaman tepki süresi bu ikisi arasındaki fark Arkadaşlar birim olarak fark diyorum. E, on bir birim. Bu ikisi arasındaki fark arkadaşlar on sekiz birim. Bu ikisi arasındaki fark dokuz birim. E, tepki süresi ikinin en azsa şıkları deneyeceğim. E, seksen beş olsa diyorum arkadaşlar. E, burası seksen bir olur. Tepki süresi aradaki farktır dört. Hepsinden az mı? Evet. O zaman seksen beş olabilir. Mantığım doğru mu yanlış mı diye diğerlerini de deniyorum. seksen olsa arkadaşlar. E, buna en yakın altmış dört mü? Evet, aradaki fark o zaman on altıdır. Hepsinden fazla oldu. Tepki süresi en az olmadı. yetmiş beş desem arkadaşlar yine aynı şekilde altmış dörttür derim. E, çıkardın mı on bir olur. E, yine mantıklı değil. O zaman benim cevabım Ceyhan gelir. Ama dikkat edin arkadaşlar, ben burada şu ikisini birbirinden çıkartmadım. Birim olarak aradaki mesafeyi hesapladım. O yüzden cevabım Ceyhan geldi arkadaşlar. Evet, bu denemeyi de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, sorularda ince detaylar var. iki üç tane soruda oraları kaçırmayın arkadaşlar. Ee, anlamadığınız yeri tekrar tekrar dinleyin. Eğer gerçekten e, hocam anlattığınız zaman ben hiçbir şey anlamadım diyorsanız e, yorum kısmında bunu belirtin. Ben size daha açıklayıcı bir şekilde soruyu çekeceğim ve e, mesaj olarak da atabilirim ya da yine YouTube'dan paylaşabilirim arkadaşlar. E, sizin için faydalı olmasını istiyorum bunların. E, ne kadar çok böyle sorularla haşır neşir olursanız, yani ilgilenirseniz e, o kadar daha iyi anlayacaksınız bu, bu tip soruları. E, o yüzden hani deneme çözmeye öncelik verin, yeni nesil denemeler çözmeye öncelik verin. E, böyle gidince, yeni nesile alışınca yeni nesili yapabildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. E, faydalı olur inşallah size. Denemenin ikincisinin çözümlerini de yakında ekleyeceğim. E, takipte kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz bir dahaki videoda.